Herkese selam hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir maceraya başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum dostlar. Bildiğiniz üzere küçük bir kanalız. Büyümeye çalışıyoruz. İlk hedefimiz 1000 abone. Bu yolculukta bana eşlik ederseniz kanala abone olarak destek verebilirseniz çok sevinirim. Ayrıca videoya yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bu tip serilerin devamının gelmesi ve daha fazla kişiye ulaşmamız için. Şimdi dostlar ee, efsane bir serinin başlangıç oyunu olan Uncharted Drake's Fortune'la devam edeceğiz yeni maceramıza. Şöyle bir yeni oyun diyelim, senaryo diyelim, normal zorlukta. Söylediğim gibi daha önce ben başladım bu oyunu, bitirdim. Hop. Ee, tabii oyun PlayStation 3 döneminden kalma olduğu için e, remastered versiyonunda da böyle bir başlangıçta save sahnesi falan oluyor. Ben Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Ufak bir sinematikle seriye başlıyoruz dostlar. Sir Francis Drake'in bir sözüyle başladı. Neymiş? Zaferlerle ilgili bir şey söyledi ama Şu anda Panama sahili açıklarındayım. Az önce efsanevi kaşif Sir Francis Drake'e ait olduğunu sandığımız... ...ve tam 400 küsür yıl önce denize gömüldüğünü düşündüğümüz bir tabut çıkardık. <laughs> Atanın tabutuna bu şekilde saygısızlık etmen sence doğru bir şey mi Drake? Sanki ayıp bir şey yapıyorum. <laughs> Ayrıca hani bana inanmıyordun? Çünkü minik bir araştırma yaptım. Öğrendiğim kadarıyla Francis Drake'in hiç çocuğu olmamış. Ama tarih de yanılabilir. <laughs> Sana bir örnek. Boş bir tabuta saygısızlık edemezsin. <laughs> o da ne öyle? <laughs> Seni şeytan. Nedir o? Hadi yukarı kaldır. Hayır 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 Hayatta olmaz. Anlaşma tabut içinde. Hepsi bu. Bir dakika bir dakika. Programın bu keşif gezisini finanse hayır, etmesiydi. Hayır, buraya hayır. as. Hikayeni aldın Küçük Hanım. Bakın Bay Drake. Bir sözleşme imzaladınız. O şeyin içindeki her şeyi <laughs> hayır, görme hayır, hakkım var. Bir saniye. Lafını unutma. Sally, biz sorunumuz var. Acele. Bir dakika bir dakika. Ne oluyor? Dostlar bu arada oyunu porşanlar. Türkçe dublaj oynuyorum çünkü mı? gerçekten çok başarılı evet. bir Türkçe dublajı var porşanlar. bu oyunun. Bunlar esir almazlar. En azından erkekleri almazlar. Bir dakika sen neden bahsediyorsun? <Sülüyor> <Sülüyor> Biz, bizim yetkilileri çağırmamız gerekmiyor mu? Evet bu harika olurdu tabi ama gel gör ki burada bulunmak için iznimiz yok. Ne? Evet o yüzden bir Panama cezaevini boylamak istemiyorsan bu işi kendimiz halletsek iyi olur. Halletmezsek ne olur? Hiç panama cezaevine girmediğim belli oluyor. Bunları kullanmayı biliyor musun? Aa, evet, kamera gibi. Sadece doğru tetiğe bas değil mi? Aferin sana. Hadi başlayalım. Hah. Hadi başlayalım. Nasıl bulabildi bunlar bizi burada? Bu herifler haftalardır peşinde dolanıyor. Atlattığımı sanıyordum. Ne yaptın? Bu biraz uzun bir hikaye. Bu adamlar seni pek sevmiyor galiba. Ne dersin? Az konuş, çok ateş et. Acele et Sally. Bu arada oyunun nişangahı çok kötü dostlar. Ee, onu söyleyeyim size. Şarjörü nereden değiştiriyorum? Şu an bir ona bakmak istedim ama. Güverteye çıkmıyorlar. Aa, yelten bile. Ama dönemine göre mekanikleri falan çok düzgün bir oyun. Hvað er það? Bu arada oynaması ve video serisi haline getirmesi çok keyifli bir oyun dostlar onu söyleyeyim. <laughs> istediğini geri alacağım oh, şey. muyuz? Vurulmuyor muyuz dostlar? Tamam. Başın. Tamam. Tamam. Başın. Beğen, yani, tamam. Tamam. Hadi. Tamam. Tamam. Ah. Tamam. Ah. Tamam. Seni bir dakika bile yalnız bırakamayacak mıyım? Onlar gemiyi patlatana dek her şey kontrolüm altındaydı. Sen iyi misin? Yıllar sürecek terapiyle hallederim. ha <laughs> Güzeller güzeli yetenekli Elena Fischer'ın ta kendisi. Yağcılığın sayesinde daha çok görüneceksin. Evet ama ben daha çok kamera arkasında takalarım. Bekler ah, sağ ah. ah, hayret bir şey ya. Ne dersiniz daha fazla dikkat çekmeden buradan gitsek mi? Sir Francis'ten küçük bir armağan. Er oh. <laughs> Demek tabutu buldun ha? Bekle bir dakika, bu düşündüğüm şey mi? <laughs> Drake'in kayıp günü. Kendini ölü göstermiş. Aynen dediğim gibi sanırım. Büyük bir işin peşindeydi herhalde. Evet ama bu aramızda bir sır olarak kalsın. Emanet için teşekkürler Bay Drake. Sanırım indiğimizde o günlüğe bir göz atmaya hak ettim. Pasifik'e yelken açtığında İspanyol donanmasını gafil almış. Gemilerini ele geçirmiş, tüm haritalarını, mektuplarını, günlüklerini almış ve her şeyi bu günlüğe kaydetmiş. Aha, yani bu. Ancak İngiltere'ye geri döndüğünde kraliçe Elizabeth tüm harita ve seyir defterlerine el koymuş. Bu da dahi ve tayfasına konuşmama yemin ettirmiş. Tamam yani bu. Bence Drake o yolculukta büyük bir şey keşfetmiş Salih. Bu o kadar gizli, o kadar değerli ki ortaya çıkmasını istememişler. Pekala, evet. Bir dakika durup bunların umurumda olmadığını varsay ve de gel, olur mu? Asıl olaya dalmakla ilgilenen bir adamsın. Kadınlar arasında epey popülersindir. Hiçbir şikayet almadım. Madem öyle, iyi kısmı atlayacağım. Sadece senin için. <laughs> <Ha>? Kayanasın Eldorado. <laughs> Büyük bir şeyin peşindeymiş. Başka bir şey var mı? Aa, bakıyorum birden ilgini çekti. Evet. Hayır, ne yazık ki yok. Son sayfa koparılmış. Sana söylüyorum Salih. Onu bulduk. Nihayet aradığımızı bulduk. Evet. Ancak ufak bir sorunumuz var. Evet, aynen dediğim gibi, havaya uçtu, denize battı. Hayır, sigortamız bu yüzden var, değil mi? Aa. Hayır, kamera kamera iyi durumda. Kamerayı dert etme. Hayır. Hala gıcır gıcır. Salih kız başının çaresine bakabilir. Onu bir görmeliydin. O zaman dışarı çık ve ona de ki az önce kayıp altından şehri bulduk. Belki yapımcısı bu gece canlı yetiştirir. ediştirir. <laughs> ah, hadi ama. Nate evet. bana güvenmiyor musun? Evet az çok. <laughs> <laughs> Güzel. Çünkü bu kızı hemen göndermezsek dünyada ne kadar şerefsiz pislik varsa hazineyi kapmak için bizimle yarışacak. Sen gerçek bir centilmensin Salih. Biliyorum. Berbat bir şey. Ama atlatacaktır. Hayır bak. Bütçeyi aşıp aşmamamız umurumda değil. Farkında değil misin? Bu olay yılın en büyük hikayesi olabilir. Selam. Hayır, onlara güvenmiyorum tamam mı? Bu yüzden hızlı hareket etmeliyiz. Sen bana kamera ekibini ayarla, ben de söz veriyorum. Şahlı herifler. Hey! Böyle olacağını tahmin etmeliydim. Ve dostlar muhtemelen birinci bölümün sonu.